Selamun Aleyküm. Bugün Mevlid Kandili ve hepiniz merak ediyorsunuz. Bugün ne tarzda ibadetler yapılabilir? Şimdi ilk sorulan soru şu: oruç tutulur mu? İki farklı görüş var. Birinci görüş diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde belirtmiş, ben doğduğum gün oruçluydum diyor. Ona binaen oruç tutanlar var, müstahaptır. Sevabını Allah'tan bekleyerek bu oruç tutulabilir. Ve ek olarak ona şunu söylüyorlar. Peygamber Efendimiz dünyaya pazartesi günü teşrif etmiş ve o günde yine oruç tutmak müstehaptır. Ama diğer görüş de diyor ki madem böyle bir peygamber dünyaya teşrif etmiş, bizleri şereflendirmiş, o zaman onun geldiği gün bayram günüdür. Bayram günleri biliyorsunuz ki oruç tutulmaz. Buna binaen oruç tutmaya da bilirsiniz. Yani oruç tutsanız da tutmasanız da Allah rızası için yaptığınız bu ibadeti Allah kabul edecektir. Sonra bugün çokça salavat getirmek gerekir. Übey bin Kab radıyallahu anh adında bir sahabe var. Geliyor diyor ki ya Resulallah, ben sana çokça salavat getiriyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki bunun bir sınırı var mı? Yani ne kadar salavat getireyim? Peygamber Efendimiz diyor ki ne kadar getirirsen iyidir ama arttırırsan daha iyidir. Sonra diyor ki ya Resulallah, o zaman ben dualarımın 4'te 2'si yani yarısında salavat getireyim. Peygamber Efendimiz yine buyuruyor. Diyor ki ne kadar getirirsen iyidir ama arttırırsan daha iyidir. Sonra diyor ki ya Resulallah, ben 4'te 3'ü salavat getirip 4'te 1'inde de dua edeceğim. Peygamber Efendimiz diyor ki evet iyidir ama ne kadar arttırırsan o kadar daha iyidir. Sonra diyor ki ya Resulallah, ben dualarımın tamamında salavat getireceğim sana. Peygamber Efendimiz diyor ki o halde Allah senin bütün sıkıntılarını ve dertlerini giderir, seni bağışlar buyuruyor. Yani ne yapacağız? Bugün Peygamber Efendimiz'e bolca salat ve selam getireceğiz. Nitekim ayet-i kerimede bile bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler, siz de ona çokça salat ve selam getiriniz ve ona tam teslimiyet ile selam veriniz buyuruyor Ahzab suresi 56. ayette. Daha sonra bize bugün başka nasıl ibadetler yapalım diye soranlar oluyor. Ona binaen de şöyle bir cevap verelim. Kaza namazlarımız var hepimizin. Bir saat belirleyelim. 2 saat boyunca, 3 saat boyunca geçmişe dönük ne kadar kaza namazı borcum varsa onları eda edebilirsiniz. Yine bu gece tesbih namazı kılınabilir. Bu gece ben şöyle düşünüyorum. Şükür namazı kılmalıyız. Elhamdülillah, çok şükür demeliyiz. Yani düşünsenize, biz Lut aleyhisselamın kavminde olsaydık, ya inkarcılardan olsaydık.
Veya Hz. İsa Aleyhisselam'ın kavminden olsaydık, inkarcılardan olsaydık, Hz. Musa Aleyhisselam'ın kavminden olsaydık ve biz Firavun'un yanında yer alsaydık ne yapardık? Halimiz ne olurdu? İyi ki de biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindeniz. Elhamdülillah deyip şükretmemiz lazım. Bence bu gece çokça şükür namazı kılmamız gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah ben onu uygulayacağım. Sizlerin de uygulamasını tavsiye ederim. Tesbih namazı da kılabilirsiniz devamında. O da yine sevabı çok yüksek bir namaz. Ama unutmayın. Bakın ben bu gece bolca namaz kılayım. Bundan sonraki geceler kılmasam da olur demeyin. Çünkü farz ibadetler daha önemli. Bunlar bu gece hürmetine Allah'a yakınlaşmak için birer adım ve belki de 5 vakit namaz kılmak için bizi izleyenlere bir teşvik olur. O yüzden bu gecelerin kıymetini de bilip daha sonra sonraki günlerin de farz ibadetlerini yerine getirelim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi küfrün karanlığından çıkarmış, imanın nuruna eriştirmiş. O yüzden çokça onu anmamız lazım. Çokça onun yaptığı ibadetleri yerine getirmemiz lazım. Yani Peygamber Efendimiz en belirgin özelliğinin namaz kılmak olduğunu biliyoruz. O yüzden namazlarımıza dikkat edelim. Yine bu gecelerde bolca Kur'an-ı Kerim okuyalım. Eğer okumayı bilmiyorsak en yakın zamanda öğrenelim. Ama yine biz bu gece ulaştığımızda YouTube'dan açalım, sevdiğimiz bir hocadan Kur'an-ı Kerim tilaveti dinleyelim. Kur'an-ı Kerim'e sarılalım. Böyle onunla arkadaş, dost olalım. Ben öyle söylüyorum. Belki siz daha samimi olabilirsiniz. Ve yine bu gece bolca istiğfar edelim. Yani günahlarımızı bir bir aklımıza getirelim ve ondan ötürü Rabbimize sığınalım. Ya Rabbi, ben şöyle şöyle bir günah işledim şurada. Ve sen biliyorsun, sen şahitsin ama ben artık bundan yoruldum. Beni affet. Ben bugüne kadar şöyle çirkin işler yaptım. Beni affet. Ama böyle aklımıza getirerek tövbe edelim. En güzel tövbe odur. Eğer nasıl dua ve tövbe edeceğinizi bilmiyorsanız Kur'an-ı Kerim bize bunu da öğretiyor. Çünkü peygamber kıssalarında bu durumlar geçmektedir. Bizim için de örnek olmaktadır. Onu araştırabilirsiniz ama benim aklıma gelmişken Hz. Yunus Aleyhisselam buyuruyor. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntum minez zalimin. Yani diyor ki ben zalimlerden oldum, nefsime zulmettim ama sen sübhansın, sen teksin. Zaten biliyorsunuz balığın karnında Allah onu kurtarıyor. Biz de dünyanın karnındayız, Allah bizi de kurtaracak. Yeter ki samimi dua edelim. Yeter ki samimi tövbe edelim. Vallahi Allah bizi affetmek için bekliyor. Biz de tövbemizi ve istiğfarımızı arttıralım bu gece. Sonraki gecelerde devam edelim ama. Ve yine bu gece tövbeden sonra bol bol dua edelim. İsteyelim.
Allah için hiçbir şey ağır değil. Her şeyi bize verebilir. Sevdiğimiz biri var, istiyoruz. Elimizi açalım, isteyelim ama Allah'tan isteyelim. Bir araba mı istiyoruz? İsteyelim. Eğer hayır yolunda kullanacaksanız ha. Ev mi istiyorsanız isteyelim. Evladınız yok. Evlat mı istiyorsunuz? İsteyin. İstediğinizi isteyin. Allah hiçbir şey ağır gelmez. Samimi bir şekilde isteyin. Ama bakın burada size bir sır vereceğim. Eğer başta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat selam getirir. Sonra elhamdülillah diye başlar. Sonra istiğfar eder ve en sonunda da şunu derseniz, ya Rabbi işte evladım yok, evlat istiyorum diye ya da başka bir arzunuz, bir duanız var. O duanızı ederseniz en sonunda da yine Peygamber Efendimiz'e salat ve selam getirirseniz, yani onu da şefaatçi ederseniz duanıza kabul olma ihtimali çok yüksek. Bugünü kaçırmayın derim. Son olarak sadaka verin. Bugün biliyorsunuz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiğinde annesi vardı, babası vefat etmişti ve birkaç yıl sonra annesinden de ayrı kaldı. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz ki öksüz yaşadı, öksüz büyüdü. Ondan dolayı işte amcası ona yardım etti, onu korudu. Sonra Hazreti Hatice validemiz devamında onun en büyük destekçisi oldu. Yani demek istediğim şey şu, sadaka verin ya. Ya bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine o babası annesi olmayan çocukları bulun, çevrenizde vardır. Bizim çevremizde var. Bulun onları, onlara sadaka verin. Onların yüzünü güldürün. Onların bir duasını alsanız var ya, ya bugün kurtuldunuz ya. Belki de dünyadan kurtuldunuz. Belki de ahireti kazandınız. O yüzden çok çok önemli. Ama Peygamber Efendimizin bu halini düşünerek verin. Başını okşayın o çocuğun. O çocuğun yanında olun. Çünkü birçoğumuz annemiz ve babamızla büyüdük. Biz belki onları tam anlayamıyoruz ama onların yüreği buruktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi de unutmayın bu arada. Arkadaşlar, Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Bu geceye has bir ibadet yoktur. Az önce saydıklarımı da zaten diğer günler yapabilirsiniz. Bu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı şereflendirmiş, bizi karanlıklardan çıkarmış aydınlığa, bizi küfürden çıkarmış nura. Ondan dolayı biz onu bu gece daha fazla analım. Sonraki günlerde anmaya devam edelim. Bizlere dua edin, Allah'a emanet olun. Bizler birlikte koşmaya devam ediyoruz. Sizler, bizi izleyen kardeşlerimiz yanımızda gibisiniz. Biz sizi o şekilde görüyoruz. Burada oturmuş herhangi bir kardeşimiz gibi bizi izliyorsunuz. Biz öyle anlıyoruz. Allah'a emanet olun. Eğer abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Bize bir para kazandırmıyor. Sizin için önemli. Sonraki videoları en azından tıklar izlersiniz. Allah'a emanet olun. Bence başka söylenecek bir söz yok, değil mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'a emanet.